Televizyonlar artık evimizin beyni olacak. Çoğumuz için hala olabilecek en uygun fiyata çözülmesi gereken ama uzun yıllar boyunca kullandığımız demirbaş eşyalardan birisi T V'ler. Biliyorum ama işin sonunda bir şeyler izleyip oynamaktan başka bir işe yaradıkları yok. Peki ya gelecekte öyle mi kalacaklar? Yani televizyonlar gelecekte sadece bu amaçlar için mi kullanılacak? Kısa cevap hayır, ama daha fazlası da var. Hiç kapanmayan televizyonlar, gittiğimiz her yere götürebildiğimiz televizyonlar da geliyor. Hatta geldi ama şu an çok yaygınlaşmadılar. Evdeki her şeyle haberleşebilen televizyonlar geliyor. Ekosistem deneyiminin merkezinde yer alacak bu televizyonlar. Hiç şüphesiz ki şu anda içinde bulunduğumuz yapay zeka devrimi her şey gibi televizyonları da değiştirecek ama nasıl? Sadece görüntü için kullandığımız bu cihazlar nasıl başta da söylediğim gibi evimizin beyni haline gelecek. Bu kanalı uzun süredir takip edenlerin aklına fikirler gelmiştir elbette ama yapılmış halinde gidip yerinde gördük.
Samsung'un bu konudaki entegrasyonlarından birisi de Vision A I teknolojisi oldu arkadaşlar. Şimdi bu Vision A I. Arkamda gördüğünüz televizyon ekranında bu arayüz size anlamsız geliyor olabilir ilk bakışta ama şu solda gördüğünüz Now Playing penceresi altındaki içerik aslında o an izlediğiniz görüntüleri kapsıyor. O anda kumandada yapay zeka tuşuna bastığınız anda altta ekranda oynayan içeriğin ne olduğunu size söylüyor. Bu arada bu karasal yayın ya da başka bir şey fark etmez. Yani YouTube'dan da açtığınız bir video olabilir. Başlığını bilmiyorsunuzdur falan filan da hani televizyonda YouTube izlerken genelde öyle olur ya. İzlediğiniz yayının içeriğin adını söylüyor. Hemen yanında oradaki oyuncuları var ve tıkladığınız zaman üstte ilişkili başka içerikleri görüyorsunuz. Aynı oyuncuların oynadığı benzer filmleri ya da tamamen benzer aynı türdeki filmleri görebiliyorsunuz ya da videoları görebiliyorsunuz ya da haber programlarını görebiliyorsunuz. Sağa çektiğinizde burada menünün devamında size birkaç soru önerisinde bulunuyor. Galaxy A I ekosistemi ve işte bu Samsung'un entegre ettiği Vision A I teknolojisi ve hemen sağda Samsung'un yeni işbirliğini bu I F A Berlin fuarında duyurduğu Copilot ve Perplexity entegrasyonları var. Yani bu televizyondaki yapay zeka bugünün en gelişmiş yapay zeka modelleriyle desteklenen birkaç ürününden birisi sadece.
Televizyonların geleceğine dair ciddi araştırmalar yapan bağımsız bir kuruluş var. İsmi Omdia ve bir araştırma sonucuna göre diyor ki iki bin yirmi dokuz yılına denk seksen inç ve üzeri televizyonların sevkiyat oranı yüzde kırk dört oranında artacak. Yani bir dönem telefonlarda yaşanan o büyük ekran devrimi, ekranların giderek büyümesi akımı artık T V'lerde de olacak. Bugün şimdi düzinelerce T V markası olsa da piyasada ekrandan çipine, yazılımından sensörüne kadar her şeyi üreten sadece iki üç marka var. Ve Samsung da onlardan birisi biliyorsunuz. Bu nedenle diğer firmalara göre bu tip devrimleri önceden görüp hızla hareket edebiliyorlar. Yıllarca iPhone'ların bile ekranını üreten şirketten söz ediyoruz sonuçta. Ekran konusunda deneyimleri, donanım konusunda deneyimleri belli. Dolayısıyla odaklandıkları tek şey görüntü kalitesi, ekran boyutlarının giderek yükselecek olması değil. Bu cihazların ne işe yarayacağı meselesi. Yani yazılım meselesi. I F A Berlin ziyaretinde gördük ki Samsung ekosistem olayını epey abartmış. Anahtar teslim satışa çıkardığı evini bile dolaştık. Her yeri akıllıydı evin ve merkezinde tek bir ürün vardı.
Televizyon.
Televizyon pazarından bahsetmek gerekirse iki bin yirmi beş yılı çok büyük bir televizyon pazarındaki değişimin başlangıcı diyebileceğimiz bir dönemi ifade ediyor bizler için. Çünkü özellikle tüketici talebindeki büyük inçleri olan, daha üst premium segmente olan talebin hızlı bir şekilde arttığını gözlemliyoruz. Örnek vermek gerekirse yetmiş beş inç dediğimiz bizim televizyonlar iki bin yirmi yılında toplam pazar içinden sadece yüzde üç pay alırken içinde bulunduğumuz dönemde Ağustos ayında yaklaşık yüzde on dokuza varan bir pay almaya başladı. Ve yine aynı şekilde O L E D ekran kategorisindeki televizyonlarımızda aynı dönemde yüzde iki pay alırken içinde bulunduğumuz dönemde yüzde on dörtlere yüzde on beşlere doğru ulaşmaya başladı. Yine benzer şekilde hızlı dönüşüm aydınlatma teknolojisinde fark yaratan mini L E D televizyonlarda da olmaya başladı. Mini L E D'ler de yine benzer şekilde yüzde ikilerden yüzde on dörtlere yaklaşan bir tüketici talebiyle karşılaşmaya başladı diyebiliriz. Ve peki bu noktada Samsung olarak biz nasıl bir performans gösterdik? Samsung da iki bin yirmi beş yılında pazar payımızı bir adım daha öteye taşıma fırsatını bizlere verdi. iki bin yirmi dört yılına göre yılın ilk sekiz ayında yaklaşık yüzde bir nokta üç pazar payımızı arttırarak otuz iki nokta altıya ulaşırken bahsettiğim bütün bu premium kategorilerde de yetmiş beş inç ve üstünde yüzde altmışın üstünde bir pazar payı, O L E D kategorisinde Ağustos ayı itibariyle yüzde elli üçe varan liderliğimiz ve yine mini L E D kategorisinde de yüzde yetmişe varan bir pazar payıyla güçlü bir performans elde ettik diyebiliriz. Peki bu güçlü performansın arkasında ne var derseniz kesinlikle Samsung'un globalde tanıttığı C E S'te Vision A I konseptinin olduğunu söyleyebiliriz.
Aslında küresel tabloda bu eğilimleri doğruluyor. Ultra büyük ekranlar erişilebilir hale geldikçe bu talep hızla artmaya başladı. Yani daha fazla rafta, daha fazla ultra büyük ekranlı televizyon görünce tüketiciler de talep etmeye başladı. Mesela mini L E D dediğimiz teknolojiye sahip televizyonlara talep son dönemde O L E D'i yakaladı diyebiliriz. Yani bir şeyler değişiyor arkadaşlar. Daha büyük olduğu kadar artık daha parlak ama O L E D'e yakın keskinlik ve renk doğrultusunda T V'lere ilgimiz artıyor. Yani biz diyoruz ki O L E D kadar pahalı olmasın, büyük olsun ama O L E D kadar da kaliteli olsun. Teknoloji şirketleri de bu talebi karşılamak için çalışıyor. Kısacası daha büyük, daha parlak, daha akıllı ekseninde toplanıyoruz televizyon meselesinde. Televizyon artık sadece bir cihaz değil, yazılım güncellemeleriyle gelişen bir platform haline gelmeye başlıyor.
Vision A I konsepti televizyonları sadece karşılarına geçtiğimiz ve içerik izlediğimiz cihazlar olmaktan çıkartıyor ve evin akıllı bir parçası, hatta bir nevi kontrol merkezi haline getiriyor diyebiliriz. Vision A I sayesinde Generative Wallpaper gibi bir özelliği tüketicilerimizle buluşturduk. Diledikleri şekilde komutları vererek oluşturdukları içerikleri, sanat eserlerini televizyonlarının arka planları haline getirebiliyorlar. Kolumuzdaki saat ile televizyonu kontrol edebildiğimiz ya da cep telefonumuzu kullanarak onun kumanda haline döndüğü bir formatta televizyonumuzu kontrol edebildiğimiz, sesli komut verdiğimiz, ev eğlencesi noktasına geldiğimizde karaoke modunda telefonumuzu mikrofon haline getirdiğimiz bir deneyimi tüketicilerimize sunuyoruz. Buzdolabımıza bağlanabiliyoruz. Buzdolabımızın içindeki içerikleri göz önünde bulundurarak bize Samsung Food bir yemek tarifi sunabiliyor ve gerektiğinde fırının ön ısınması için de komutu verebiliyoruz. Bizler için değerli olan Evimizdeki evcil hayvanlarımızın da bakımını bizleri yönlendirecek şekilde sağlıyor diyebiliriz. Evimizdeki köpeğin kaygılı bir şekilde havladığı bir senaryoda bunu bize telefonumuz aracılığıyla bildirerek evimize ulaşma imkanı veriyor. Ve hatta robot süpürgemize bağlanarak evde bir olumsuz durum var mı yok mu, eve bir hırsız mı girdi, köpek neden böyle kaygılı havlıyor'yu kontrol etme imkanımız oluyor. Ve yine köpeğimizin rahatlaması için onun çok sevdiği bir videoyu telefonumuz aracılığından evimize bağlanarak açma imkanını bizlere veriyor diyebiliriz. Yapay zeka bize görüntüyü, sesi ve hatta optimizasyon noktasında da birçok iyileşmeyi beraberinde getiriyor. Örnek vermek gerekirse dört K çözünürlükteki bir yayını yüzde doksana varan oranlarda iyileştirerek sekiz K çözünürlükte izlememizi bize mümkün kılıyor.
Bu yaklaşım televizyonu ev otomasyonunun ön yüzüne dönüştürüyor aslında. Akşam yemeği hazırlarken tarif, fırına tek dokunuşla ön ısıtma yapabilme işte televizyon ekranından. Telefonu elde tutup hemen ters çevirip böyle arkadaşlarınla toplandığım bir yerde bir anda karaoke için sanal mikrofona dönüştürme. İşte evcil hayvanları zaten az önce söyledi Samsung yetkilisi, uzaktan kontrol edebilme. Varsa robot süpürge evin içini şöyle bir uzaktan kolaçan edebilme. Bunların hepsi televizyonun ekranında birleşiyor aslında. Evdeyken onları hepsini ekranında özelleştirebiliyorsunuz. Yazılımında derleniyor da diyebiliriz. Bir kontrol merkezine dönüşüyor. Ancak şurada küçük bir hatırlatmaya bence gerek var. Ev kameraları ve böyle sensörleri kullanırken veri gizliliği ayarları da mutlaka gözden geçirilmeli dostlar. Samsung Knox adında bir sistemle gerçekten başarılı. Yıllardır akıllı telefonlarında bu sistemi geliştirdiler ama kullanıcı olarak bu kadar çok teknolojik cihaz, sensör ve kamera içerideyken kişisel önlemlerimizi de almak tabii ki şart. Samsung Knox'u akıllı telefonlardan biliyoruz ama artık telefonların çok ötesinde işletim sistemi bulunan her Samsung ürününde güvenlik odaklı bir ekosisteme dönüşmüş durumda. Üstelik bu güvenlik sistemi donanım tabanlı çalışıyor. Cihazlar açıldığı andan itibaren temel güvenlik katmanı oluşturuyor. Cihaz sayısı arttığında bu katman daha güvenli hale gelmeye başlıyor. Yani hem evlerde hem de ofislerde Samsung ürünlerinden kurulan ekosistem genişledikçe Knox sistemi de daha çok veriyle daha güvenli çözüm sunmuş oluyor aslında. Ayrıca Samsung'un dört K, sekiz K gibi çözünürlük yükseltme oranlarını fuar ortamı haricinde henüz gerçek zamanlı olarak şöyle editoryal bir teste tabi tutmadım. Bir süredir ofisteki televizyonlardan gözlemlediğim kadarıyla bunu bir ölçüde başarıyor ama devamını televizyonların doğrudan test edildiğinde ortaya çıkacağını düşünüyorum. O videoya saklıyorum bu meseleyi. Çünkü daha denemem ve test etmem gereken çok şey var. Bu videoyu izlediğiniz sırada da yayındaysa bilin ki Samsung'un bu videoda bahsettiği televizyon teknolojilerini test ettiğimiz videoda şurada.
Micro R G B T V'lerle yepyeni bir çağı açıyoruz diyebiliriz. O L E D televizyonlarda en derin siyahları sunup mini L E D televizyonlarda da çok yüksek parlaklıkları vaat edebiliyorduk. Ama şimdi bunların ikisini birleştirip tek bir televizyonda micro R G B televizyonlar sayesinde tüketicilere ulaştırıyoruz. İnsan Saç teli yetmiş ila yüz mikron arasında bir inceliktedir. Biz mini ledleri o kadar incelttik ki bir insan saç teline varan incelikte ama içerisinde kırmızıyı, yeşili, maviyi barındıran benzersiz bir aydınlatma teknolojisi yakaladık. Ve bu bize B T yirmi yirmi standardında yüzde yüzü yakalayan tek televizyon olma imkanı sağladı. Standart bir Neo Q L E D televizyonumuza göre yüzde otuz daha fazla renk doygunluğunun renk hacmini tüketicilerimize sağlayabiliyoruz. Kasım ayı itibariyle yüz on beş inçlik ekran boyutunda tüketicilerimize sunacağımız Micro R G B T V'miz önümüzdeki yıl çok daha geniş bir yelpazede ürün gamımızda yerini alacak. Oyunu aslında çok çok önemsiyoruz. Şimdi biraz da aslında ekranın karşısında sadece izlemek için değil de oyunun bir parçası olmak için geçen kullanıcılarımıza odaklı O L E D T V'lerimizden bahsedelim. Samsung O L E D T V'lerde yüz altmış beş hertz'e varan yenileme hızı sayesinde görüntüler son derece akıcı bir şekilde tüketicilere sunulmuş oluyor. Saniyenin, hatta milisaniyenin bile çok önemli olduğu anlarda gördüğünüz ile hamleleriniz arasında neredeyse sıfır gecikme sağlıyoruz. A M D ve GeForce ile yaptığımız işbirlikleri sayesinde kusursuz bir şekilde senkronizasyonu televizyon ile oyun konsolu veya bilgisayar arasında kurduğumuzu söyleyebiliriz. Özellikle S doksan ve S doksan beş serisinin içerisinde gelen N Q dört üçüncü nesil A I işlemci burada çok büyük bir rol üstleniyor. Bu işlemci sayesinde yüz yirmi sekize varan nöral ağlar geçmişteki ürünlere göre çok daha kabiliyetli yapay zeka iyileştirmeleri yapabiliyor. Böylece her sahneyi çok daha detaylı bir şekilde analiz ediyoruz. Daha iyi bir şekilde görüntü ve ses optimizasyonları sağlayabiliyor ve oyun oynuyorsanız bunu anında eş zamanlı olarak anlayarak ayarlarını oyuna göre değiştirebiliyor. O L E D H D R Pro sayesinde de görüntüleri piksel piksel işliyoruz. Bu sayede de karanlık sahnelerde hiçbir detay kaybolmuyor. Parlak sahnelerde de göz kamaştırıcı bir netliği tüketicilerimize sunmuş oluyoruz. S doksan beş F serimizde yansımasız ekranla glare free ile geliyor. Böylece günün hangi saatinde oynarsanız oynayın sizin oyun keyfinizi bozmuyor.
Samsung'un bizim talep ettiğimizi keşfettiği bir başka konuysa televizyonların pasif durumdayken nasıl kullanılacağı yönünde olmuş. Yani biz televizyona bakmıyorken televizyon ne işe yarayabilir diye düşünmüşler. Aslında bu da bir nevi basit bir inovasyon çözümü. Dümdüz simsiyah bir maddeyi, materyali kim ne yapar ki? Büyük bir televizyon alıyorsanız özellikle kapkara bir şey duruyor çalışmadığı anlarda. Kim neden ona bakmak istesin?
Biliyorsunuz biz sanat televizyonu tüketicilerle buluşturan markayız ve Frame T V ile evlerdeki geleneksel televizyonları adeta dijital sanatın vitrini haline getirdik diyebiliriz. Peki bu bizim için neyi ifade ediyor? Geçmişten itibaren bakacak olursak globalde beş milyondan fazla Frame kullanıcısının olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi beş yılı itibariyle de Frame ailesini genişletiyoruz. Frame Pro aramıza katıldı. Frame Pro mini L E D ile daha güçlü bir aydınlatma sağlıyor. Aynı zamanda Kablosuz One Connect Box ile geliyor ve Frame ailesini bu sayede daha da güçlendirmiş olduk. Ama yenilikler sadece Frame ile sınırlı değil Art T V'de. Bu yıl Art Store'un kapsamını genişletiyoruz. Art Store artık Q L E D, Neo Q L E D, hatta Micro L E D ürünlerimizde de tüketicilerimizle buluşuyor ve bu sayede Art Store'u bütün evlere neredeyse taşımayı hedefliyoruz. Artık evlerde kapandığında siyah ekranlar yerine çok daha güçlü, renkli, bizi yansıtan içerikleri tüketicilerimizle buluşturuyoruz. Ve bu noktada şu çok çok önemli bence. Frame T V biz sekiz senedir tüketicilerimizle buluşturuyoruz ve rekabetten bu noktada güçlü bir şekilde işbirliklerimizle ayrışıyoruz diyebiliriz. Bu işbirlikleri bize yetmişin üzerinde uluslararası müze ve sanat kurumu ile birlikte olmayı ve aralarında Keith Haring'in, Gustav Klimt'in, Jean-Michel Basquiat'ın olduğu, ikonik isimlerin de olduğu, sekiz yüzden fazla sanatçının üç binden fazla içeriğini, sanat eserini buluşturma imkanı sağlıyor ve Pantone Artful sertifikalı renk doğruluğu sayesinde de sanki bir sanat müzesinde görmüşsünüz gibi evinizde bu eserleri görme imkanınız oluyor. Aynı zamanda Art Store olarak biz tüketicilerimize her gün bir yeni içeriği hediye ediyoruz. Yani yıl boyunca üç yüz yetmişin üstündeki ücretsiz sanat eserinde tüketicilerimizle buluşturuyoruz diyebiliriz.
Ya böyle ilk başta çok kullanışlı görmesem de sonradan ısındığım bir başka ürün fikri de gittiğimiz her yere gelen mobil televizyonlar oldu. Biraz ince düşününce çok fazla kullanım alanı olduğunu görebilirsiniz aslında ama bu işe tabii ki bütçe ayıranlar için mümkün tabii ki. Yoksa senaryo tabii ki belli. Samsung'un ilginç bir çözümü olmuş buna da. Samsung'un burada gördüğünüz taşınabilir akıllı T V modeli olan Moving Style yirmi yedi inç Q H D çözünürlükte bir portatif çözüm sunuyor dostlar aslında. Ekran taşınabilir ama geleneksel formdaki T V'lerde yer alan Dolby Atmos ve H D R on Plus desteklerine de sahip. Tekerlekli ve yükseklik ayarlı bir standla ev ya da ofis içinde her yere götürülebiliyor. Dilerseniz ekranı ayırarak harici bir panele dönüştürebiliyorsunuz. Tam dolu bataryayla üç saatlik kullanım süresi sunuyor ve Type-C bağlantısı üzerinden görüntü aktarabiliyorsunuz.
Şimdi mobilite artık gitgide artan bir gerçek olmaya başladı diyebiliriz ve ekranların da evin içerisinde sabit bir yerde olmasındansa ekranların da aynı mobilitenin bir parçası olmasını arzu ettiğimiz bir ürün diyebiliriz.
Hazır hem I F A Berlin'e gitmişken hem de Samsung yetkilisini bulmuşken ses konusuna da soralım dedik Samsung'a. Çünkü sektördeki pek çok firma artık ses konusunda başarılı başka ses markalarıyla çalışıyor. İyi bir televizyon markası iyi bir ses markasıyla güçlerini birleştiriyor. Bir televizyon serisi çıkartıyor. Samsung'un bunu yapmayıp kendi ses sistemleriyle ilerlediğini görüyoruz. Güvendikleri bir konu olsa gerek.
Soundbar'da dediğiniz gibi globalde on bir yıldır lideriz ve Türkiye'de de güçlü bir şekilde burada biz bir bilinirlik yaratmaya çalışıyoruz, pazarı büyütmeye çalışıyoruz ve burada da liderliğimizi devam ettiriyoruz. Yaklaşık yüzde ellinin üstündeki bir pazar payıyla Soundbar pazarına hakimiz diyebiliriz. Ama şuna inanıyoruz, globalle karşılaştırdığımızda, Avrupa pazarıyla karşılaştırdığımızda Soundbar'da hala gidecek çok yolumuz olduğu aşikar. Sound Tower'a gelecek olursak da Sound Tower aynı Moving Style gibi eğlenceyi sabit bir yerden alıp dışarıda dilediğimiz yerde yaşama imkanı veriyor bizlere. S T kırk ve S T elli modelleri yılın sonunda tüketiciyle buluşturacağımız bu modeller on sekiz saate varan pil ömürleri, iki yüz kırk watt'a varan ses çıkış gücüyle ve altı buçuk inçlik çift subwoofer sayesinde dilediğimiz yerde bize bu eğlenceyi yaşama imkanı sağlıyor. Yani sadece dilediğimiz yerde bu eğlence imkanı değil, birlikte çalışma imkanı da var. üç farklı sound tower'ı büyük bir alanda, bir parti için kumsalda dilediğiniz yerde birleştirebilir. Çok daha güçlü bir ses çıkış gücüne ulaşabilirsiniz. Dışarıda kullanıyorsanız kaygılanmanıza gerek yok. Su sıçramalarına karşı çok güçlü bir şekilde yine cihazımız korunak altında diyebiliriz.
Az önce de dediğim gibi bahsi geçen bu televizyonları biz inceleyeceğiz, test edeceğiz ve görüşlerimizi sizinle paylaşacağız. Zaten eğer yayındaysa buradan hemen ona ulaşabilirsiniz. Tekrar eklemiş olayım. Bu videoda Berlin, İstanbul ve İzmir üçgeninde Samsung'un hem global hem de Türkiye operasyonlarını ve güncel televizyonlarını yerinde inceleyip muhatabına sorduğumuz soruların yanıtını aldık arkadaşlar. Ayrıca biz İ F A Berlin'de gördük ki Samsung'un sadece televizyonda da değil, beyaz eşya ve hatta klimalarda da iddiası büyüktü. Dileyenler bu serinin diğer videolarına da hemen şuradaki playlistten ulaşabilirler. Evinizde televizyon yalnızca içerik mi oynatacak yoksa evin akıllı robotuna mı dönüşecek? Artık yanıtı hepimiz biliyoruz bence. Görüşürüz.